Merhaba arkadaşlar. Covid 19 ve sinir sistemi, Covid-19 and the Nervous System isimli makalemizin çekimine devam ediyoruz ve bu makalenin ikinci bölümünü çekiyoruz. Another widespread symptom called anosmia, bir diğer yaygın semptom called anosmia, anosmia adındaki yaygın bir diğer semptom, or loss of smell ya da duyu kaybı diyor. Might also originate, might %50-50 ihtimal da, o da originate from changes, değişikliklerden kaynaklanabilir. Originate from o anlamda. That happen without nerves themselves getting infected. Ki bu sinirlerin kendileri enfekte olmadan gerçekleşir. Without Maxim Maxim. Olfactory neurons, koku alma nöronları, the cells that transmit odors to the brain. Şimdi onlarla ilgili iki virgül arasında bir ek açıklama yapıyor. Kokuları beyne ileten hücreler. Lack the primary docking site, yoksundurlar. Lack yoksun olmak. Yerleşme alanı docking site'da, yani öncelikli yerleşme alanından yoksundurlar. Or receptor, receptor ya da reseptör for SARS-CoV-2 için var olan reseptör den yoksundurlar. Yani burada lack the primary docking site or receptor for SARS-CoV-2 diyor. Evet. Yerleşme alanından yoksundurlar ya da reseptörden SARS-CoV-2 için. And they do not seem to get infected ve onlar enfekte oluyor görünmezler. Researchers are still investigating, araştırmacılar hala araştırıyorlar. How loss of smell, koku kaybının nasıl might result from ortaya çıktığını and şöyle result from an interaction between the virus and another receptor, yani koku kaybının nasıl kaynaklandığını bir etkileşimden, result from kaynaklanmak, bir etkileşimden kaynaklandığını, nasıl bir etkileşimden kaynaklandığını between the virus and another receptor on the olfactory neurons, virüs ile işte koku alma nöronları arasındaki, üzerindeki bir diğer reseptörden or ya da from its contact with non-nerve cells ya da işte sinir hücresi olmayan hücrelerle kontağından ki bu hücreler that line the nose, burnu çevrelerler. Burnun sınırlarını çizerler. Yani burnun hatlarını belirlerler.
Experts say, bunu oluştururlar diyebilirsiniz. Experts say the virus need not make it inside neurons. Uzmanlar diyorlar ki the virus need not make it inside neurons. Virüsün bunu nöronların içerisinde yapmasına gerek yoktur. To cause some of the mysterious neurological symptoms now emerging from the disease. Evet, şöyle sebep olmak için bazı gizemli nörolojik semptomlara now, şu an, emerging from the disease, hastalıktan kaynaklanan, emerge from den ortaya çıkmak demek. Yani hastalıktan kaynaklanan bazı gizemli nörolojik semptomlara sebep olmak için virüsün yani nöronların içerisine, to make it inside'de içine girmek anlamında da alabiliriz. İçine girmesine gerek yoktur. Effects could arise from an attack on sensory neurons. Ha, bunun başı yukarıdaydı. Tamam. Many pain-related effects, birçok ağrıyla ilişkili etkiler, could arise, ortaya çıkabilir, from an attack on sensory neurons, duyu nöronlarına yapılan bir saldırıdan kaynaklanabilir. The nerves that extend from the spinal cord, extend from işte gelmek demek, uzamak demek. Yani spinal cord'da arkadaşlar omurilik, omurilikten çıkan sinir hücreleri throughout the body, vücut çapında, yani omuriliğe bağlı olan demek istiyor. To body to gather information from the external environment or internal bodily processes. Şimdi bunun başına biz ne almıştık? Şunu almıştık. Birçok ağrı ile ilişkili etkiler işte duyu nöronları üzerine yapılan bir saldırıdan kaynaklanabilir. The nerves nedir duyu nöronları peki? The nerves that extend from spinal cord through the body. Bunlar omurilikten gelen sinirlerdir. Throughout the body, vücut çapında. Peki ne iş yaparlar? To gather information from the external environment. Dış çevreden bilgi toplamak için, bir araya getirmek için, or internal bodily processes, ya da iç vücutsal süreçlerle ilgili bilgi toplamak için. Researchers are now making headway, headway ilerleme. Araştırmacılar şimdi, researchers are now making headway in understanding. Anlamada ilerliyorlar, ilerleme kaydediyorlar. How SARS-CoV-2, işte SARS-CoV-2'nin could hijack pain sensing neurons, ağrıyı duyumlayan nöronları nasıl gasp ettiklerini. Hijack, gasp etmek.
Peki called nociceptors, evet, nociceptors adındaki ağrıyı duyumlayan nöronları nasıl gasp ettiklerini. To produce some of COVID-19's hallmark symptoms, ne yapmak için? Covid 19'un evet, bazı COVID-19'un bazı karakteristik hallmark semptomlarını üretmek için. Neuroscientist Theodore Price, nörobilimci Theodore Price, şimdi onu tanımlayacağız. Who studies pain at the University of Texas at Dallas, ki o Dallas'ta Texas Üniversitesi'nde ağrıyı incelemektedir. Took the note of the symptoms, not aldı semptomları, reported in the early literature, daha önceki literatürde bildirilmiş olan, and cited by patients of his wife, işte cite'da alıntı yapmak demek ve karısının yani eşinin hastalarından alıntı yapılan diyor. Karısı kimdir peki? A nurse practitioner, bir uygulama hemşiresi, who sees people with COVID remotely, işte COVID'li hastaları uzaktan gören bir practitioner hemşire, yani uygulama hemşiresi. These symptoms, bu semptomlar include sore throat, içeriyorlar. Boğaz şişliğini, boğaz ağrısını, headaches, baş ağrılarını, body wide muscle pain, vücuda yayılan kas ağrılarını and severe cough ve şiddetli öksürüğü içeriyorlar. The cough is triggered in part, ağrı tetikleniyor kısmen by sensory nerve cells in the lungs. Şöyle, evet, triggered in, evet, ne tarafından? Ciğerlerdeki sinir duyu, evet, ciğerlerdeki sensory nerve cells, duyu sinir hücreleri tarafından tetikleniyorlar. Curiously, yani meraka değer ki diyor ya da hayret verici bir şekilde, some patients report a loss of particular sensation. Bazı hastalar bildiriyorlar a loss of a particular sensation, belirli bir duyunun kaybını, called chemesthesis, chemesthesis adındaki belli bir duyunun kaybını. Şimdi bu chemesthesis nedir? Which leaves them, ki bu leaves them unable, to detect, onları belirleyemez bırakıyor. Hot chilies or cool peppermints, yani chemesthesis adındaki duyunun kaybedilmesi hastaları şu hale koyuyor, bu konuma getiriyor. Onlar hot chilies, işte acı biber ya da serin nane arasındaki farkı ayırt edemiyorlar, belirleyemiyorlar. Perceptions conveyed by nociceptors, not taste cells. Bu algılamalar iletiliyor nociceptorlar tarafından, not taste cells, işte tad alma hücreleri tarafından değil. While many of these effects are typical or viral infections, bu etkilerin birçoğu tipik ya da viral enfeksiyonlarken, the prevalence and the persistence of these pain-related symptoms, yaygınlığı ya da ısrarcılığı bu ağrıyla ilgili semptomların, and their presence in even mild cases of COVID-19, ve bunların COVID-19'un işte hafif vakalarında bile varoluşu, suggest that, gösteriyor ki sensory neurons, duyu nöronları, might be affected, etkilenebilir, beyond normal inflammatory responses to infections, enfeksiyonlara karşı normal olan işte inflammatory de iltihaplı demek, iltihaplı cevapların daha ötesinde diyor. Daha ötesinde. Bakıyorum. Tamam. That means, yani bu da şu anlama geliyor. That means the effects may be directly tied. Etkiler direkt olarak bağlanabilir. The virus itself, virüsün kendisine bağlanabilir. It's just striking, çok çarpıcı diyor Price. Price says. The affected patients, etkilenen hastalar, all have headaches, hepsinin başı ağrıyor. And some of them seem to have pain problems, ve bazılarında da ağrı problemleri var görünüyor. Some of them seem to have. That sounds like neuropathies, ki bu kulağa nöropati gibi geliyor diyor. Chronic pain, kronik ağrı that arises from nerve damage, yani sinir hasarından kaynaklanan, arise from kronik ağrı anlamına geliyor nöropatide. That observation, bu gözlemleme, led him to investigate, onu araştırmaya yöneltti. Whether the novel coronavirus could infect nociceptors, yeni koronavirüsün Nokiseptörleri, evet, nokiseptörleri enfekte edip etmeyeceğini araştırmaya itti. Whether yapıp yapmayacağını demek. The main criteria scientists use to determine, ana kriter bilim adamlarının kullandığı belirlemek için, whether SARS-CoV-2 can infect cells throughout the body, SARS-CoV-2'nin vücut çapındaki hücreleri enfekte edip edemeyeceğine dair, is the presence of angiotensin converting enzyme, yani angiotensin dönüştürücü enziminin evet, the body varlığı, presence, şey yakaladım orada kelimeyi. Parantez içerisinde de buna ne diyor? ACE2 kısa adı. A protein embedded in the surface of cells. Peki bu nedir? Hücrelerin yüzeyine gömülü olan bir protein. ACE2 act as a receptor. ACE2 bir reseptör gibi davranıyor. Nasıl bir reseptör? That'le de onu tanımlıyor. That sends signals into the cell. Hücrenin içerisine sinyaller gönderen. Peki bunu niçin yapıyor? To regulate blood pressure. Kan basıncını düzenlemek için. And is also an entry point ve aynı zamanda bir giriş noktası for SARS-CoV-2. SARS-CoV-2 için. So, dolayısıyla Price bu şekilde Price diyor went looking for it. Price aramaya devam etti. In human neurons, insan nöronlarında onu. In a study, bir çalışmada, now published in the journal Pain, Pain isimli jurnalde, yani yayında şimdi yayınlanan diyor. Nociceptors and other sensory neurons, nokiseptörler ve diğer duyu nöronları live in discrete clusters. Şimdi bunlar yaşıyorlar, var oluyorlar kümeler içerisinde. Discrete de sağduyulu demek. Sağduyulu kümeler içerisinde yaşayan. Found just outside the spinal cord ve omuriliğin hemen dışında bulunan, called dorsal root ganglia ve dorsal kök gangliası diye adlandırılan diyor. Bunun da kısa adı DRG.
Price and his team, Price ve ekibi procured nerve cells, procure temin etmek, sinir hücreleri temin ettiler. Donated after death or cancer surgeries, işte ölüm ya da kanser ameliyatlarının ardından bağışlanan sinir hücreleri temin ettiler. The researchers, araştırmacılar, performed RNA sequencing, işte RNA dizilimini gerçekleştirdiler. Bunu da açıklıyor, bir ek bilgi veriyor iki virgül arasında. A technique to determine, belirlemek için bir teknik. Neyi belirlemek için? Which proteins a cell is about to produce. Bir hücrenin hangi proteinleri üretmek üzere olduğunu, about to üzere demek. And they used antibodies, ve onlar antikorlar kullandılar. To target ACE2 itself, ACE2'nin kendisini hedef almak için. They found that, onlar buldular ki a subset of DRG, bir DRG alt kümesi, DRG nöronlarının alt kümesi did contain ACE2, ACE2'yi kapsıyordu, içeriyordu. Providing the virus a portal into the cells. Ne yaparak? Virüse portal kapı demek, hücrelerin içerisine bir işte girmelerini sağlayan bir portal, kapı sağlayarak. Sensory neurons, duyu nöronları, send out long tendrils, dışarıya uzun dallar gönderirler. Called axons, axons adında. Whose endings, ki bunların uçları, sense, duyarlar, specific stimuli, belirli uyaranları duyarlar, in the body, vücuttaki, and then transmit them, ve ondan sonra onları geçirirler, to the brain in the form of electrochemical signals, onları beyine elektrokimyasal sinyaller şeklinde gönderirler, geçirirler. The particular DRG neurons, belirli DRG nöronları, that contained ACE2, ACE2'yi kapsayan belirli DRG nöronları, also aynı zamanda had the genetic instructions, genetik talimatlara sahiptiler. The mRNA, işte for a sensory protein called, nedir bu genetik talimatlar? mRNA Peki ne içindir? For a sensory protein called MRGPRD, bir duyu proteini içindirler. MRGPRD adındaki bir duyu nöronu için. That protein, bu protein marks the cells as a subset of neurons, hücreleri nöronların alt kümesi olarak gösteriyor, belirliyor. Whose endings, ki bunların uçları, nasıl nöronlar? Ki bu nöronların uçları are concentrated at the body surface, vücudun yüzeyinde yoğunlaşıyorlar. Şimdi iki tire arasında bir ek bilgi veriyor. The skin and inner organs, işte deri ve iç organlarda, including the lungs, ciğerleri de içeren. Where, ki burada they would be poised to pick up the virus. Onlar virüsü toplamak üzere pozisyon alabilirler. Bulundurulabilirler. Hazırdırlar yani. Poised hazır olmak anlamında. Evet arkadaşlar, çok uzun olmaması açısından 20 dakikayı buldu videonun süresi. Bu bölümü de burada bitiriyorum. 3. bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.